Unsuz ve yumurtasız bu tarifi yapın. Lezzetini hayal bile edemeyeceksiniz. Tarifimiz için bir soğana ihtiyacımız olacak. Tamamını rendeleyeceğim. Bir kilo patatese de ihtiyacımız olacak. Bunları da rendeleyeceğim. Bu gerçekten de tüm zamanların en lezzetli mücveri. Çok sevilen müthiş bir lezzet. Şimdi rendelediğim soğan ve patateslerin suyunu çıkarmak için ellerimle sıkacağım. Ve patates ve soğanları bir kaba alacağım. Tatlandırmak için bir çay kaşığı tuz ekleyip güzelce karıştıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Devamında bir tavaya tabanını kaplayacak şekilde sıvı yağ ekleyeceğim. Bir kaşıkla karışımdan parçalar alıp kızartmak için tavaya koyacağım. Mücverlerin bir tarafı yeterince kızardığında diğer taraflarını çevirip kızartacağım. Ve tüm karışım bitene kadar bu işlemi tekrarlayacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara patates ve soğana bayılırım yazmayı unutmayın. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.